Geçen günler bir haber olmuş bu konuyla ilgili. Sorumlu haberde Bolu Otogarı gibi lanse edilmiş. Fakat Bolu Otogarı'nın, otogarın bununla herhangi bir ilgisi ve alakası yoktur. Konu firmalarla ilgilidir. Firmaların denetimi de bize ait değildir. Bu konudaki denetim yetkisi Ulaştırma Bakanlığı'ndadır. Ulaştırma Bölge Müdürlüğümüz var Bolu'da zaten. Onların görevleri gelecek. Vatandaşın böyle bir şikayeti olduğunda konuyu Ulaştırma Bölge Müdürlüğü değerlendirecek. Yoksa bizim herhangi bir alakamız yok yani firmaları denetlemek gibi. Bizim e, görevimiz, temizliğimiz, güvenliğimiz, kendimize ait olan elemanları denetlemek. Mesela bu yani. Yoksa o araçların geç kalmasıyla ilgili otogarımızın herhangi bir sorumluluğu yok yani.
Online satışlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Online e, insanlar biletlerini satın alıyor ve daha sonra burada e, mağduriyete uğradıklarını söylüyorlar.
Bu konu doğru şöyle. İnsana mesela Bolu'dan Ankara'ya alacağına yanlışlıkla vatandaş Ankara'dan Bolu'ya alıyor. Böyle olunca buradaki görevliler yetkisi olmadığı için müdahale edemiyorlar. Esasında vatandaşlarımız gelse buradaki şubelerden alsa biletlerini o zaman düzeltmek çok daha kolay oluyor. Çünkü o zaman yetkileri oluyor buradaki görevli arkadaşların. Yani benim tavsiyem gerçekten vatandaşın gelip buradaki şubelerden biletini alması ve kontrol etmesi. O bilete buradaki arkadaşlar müdahale edemeyince vatandaşla buradaki görevler arasında zaman zaman bir sürtüşme oluyor yani. Vatandaş bilmiyor buradakilerin yetkisiz olduğunu. Onun için bir sürtüşme falan oluyor. Biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Vatandaşa bunu izah ediyoruz. Hani düzeltilebilecek bir konu da olursa gerçekten arkadaşlar düzeltiyor yani. Konu böyle.